Evet arkadaşlar, size birçok kişinin bilmediği bir yer göstereceğim. Şimdi biraz arttır ya. Ne oluyor lan? Ha, beni rahatsız ediyor. Şimdi bak, şu denizin oraya gideceğiz. Lan lan lan, dön dön dön. Şöyle şurada. Birçok kişinin bilmediği bir şey alacağız. Ay ya. Bir yer göstereceğim yani burada mağarada. Al bunu. Aç. Koş. İki ne? Üç. Bekle, nerede? Hı. Buradan böyle gidiyorduk. Heh. Şimdi birçok yeri buradan gelecek. Böyle geri gidecek, hiçbir şey yok diye. Ama bak. Siz bak, bekleyin, göstereceğim. Kapansın. Bak yemin ederim. Şimdi ben Brookhaven'da hani burada eskiden bir şey vardı. Böyle parlak bir çubuk. Onu gösterecektim. Sonra ben böyle bir yer buldum. Takip ettim. Sonra ben burada boşluk var dedim. Yakınlaştım. Kapı açıldı. Ama bak burada da böyle bir yer var yani, boşluk. Bu kadardı. Bay bay.